Komek kursiyerlerini yeni bir meslekle buluştururken birçoğunun hayatında da önemli izler bırakıyor. Kötü günleri geride bırakmak isteyen çoğu vatandaş biraz olsun rahatlamak için Komek merkezlerinin yolunu tutuyor. İşte o hikayelerden biri.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları verdiği mesleki eğitimin yanında vatandaşların psikolojik sıkıntılar yaşamasının da önüne geçiyor. Kötü günleri geride bırakmak isteyen çok sayıda vatandaş biraz olsun rahatlamak için Komek merkezlerinin yolunu tutuyor. Yaşadığı acıları unutmak isteyenlerden biri de Leyla Atakan Kurs Merkezi'ndeki 2 senedir Ebru eğitimi alan Nermin Aktaş. Kocaeli'ye 3 yıl önce taşınan Aktaş, ilk yıl eşinin vefat etmesiyle büyük sarsıntı yaşamış. Kendisini büyük bir boşlukta hisseden Aktaş'ın imdadına Komek kursları yetişmiş.
Çok kötü günler yaşadım. Eve kapattım kendimi. Üzüldüm. Çok üzüldüm gerçekten. Oraya başvuruldum. İşte size telefon açtım ben. İnternetten aradım, buldum. Hatta ve hatta Ebru aklıma bile gelmezdi. Sadece Komek'te bir şey olsun da her ne olursa olsun birazcık kendimi toparlayayım diye düşünmüştüm. O kadar iyi geldi ki. Yani bu yüzden herkese tavsiye ederim.